Evet abi.
Budamasına başlayabiliriz abi.
Alt dalları direkt temizliyorum. Bunları. Pereğimizi söktük.
Bir yaşında Lauren fidanı. sekiz Aralık iki bin on dokuz dikildi. Yaklaşık doksan santimetreden taç elde etmiş oluyoruz.
Evet. Şimdi en önemli noktaya geldik abi.
Şunu
Evet, sendeyiz.
Şimdi yayvan aşağı yukarı kırk beş derecelik açıyla gelişen üç tane ana dal bırakacağız.
Evet.
Şu dalımız, şu dal ve şu dal uygun. Bu ortadaki zaten dik gidiyor. Şu da biraz dikleşmiş, bu biraz eğilmiş.
İçe geliyor, evet.
Evet. Şuradan alabilirsin bunu.
Yani bunu kafayı uçuruyoruz.
Şuradan al, üçü birden gider.
Şöyle. Değil mi?
Evet.
Evet, biraz zorlandık. Buna işte şarjlı lazım değil mi?
Evet. Ya da ufak bıçkı. Bayağı zorlandırıyor.
Evet abi. Şimdi
İki karış kadar mesafe ölç abi.
iki karış.
Oradan dışa bakan gözü oradan.
Dışa dışa bakar. Şura, şura dışa bakıyor.
Heh.
Uçurduk.
Buyur.
Burayı da aynı.
Aynı şekilde aşağı yukarı.
Şöyle.
Bunda da
Burayı da aynı. Bitti mi abi?